Bugün 04.10.2020. Sürekli timeline'ı meşgul eden, sürekli tweetleri olan bir fenomenden bahsedeceğim. Ali Edizer, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Ali Edizer. Sürekli sosyal medyada, sürekli tweet atıyor. Ayrıca Menzil tarikatının mensubu olduğu iddiası da var. Kişiliğiyle ilgili olarak önemli ipuçları verecek bir videosu var. Onu bir yayınlayalım.
Vah bana, vahlar bana. Ajda Pekkan diye bir kadın var. Orası burası böyle sündürüle sündürüle incecik. Nasıl oldu bilmiyorum işte. Plastik cerrahi ile ilgili ayrıntılara girmeyeyim de. 74 yaşındaki hanımefendi 48 yaşında yeni bir koca edinmiş. İlk defa bu kadar yaşlandığımı hissettim. Ben Ajda Pekkan'ın çıtasının altında kaldım ya. Şu yalan dünyanın gözüme soktuğu ihtiyarlığa bak ya.
Evet, böyle bir paylaşımı var. Hem 24 saat doktorluk yapan hem de aralıksız tweet atan bu arkadaşımızın kim olduğunu yeniden hatırlatalım. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Ali Edizer. Menzil tarikatının bir mensubu olduğu iddia ediliyor. Şimdi biz paylaşımlarını şöyle bir gözden geçirelim. Ne diyor Ali Edizer? Batı hayranlığı 200 yıldır Tanzimat, İslahat, Meşrutiyet gibi iddialı isimlerle bilim ve fen adına kayda değer bir fayda temin etmediği gibi çöküşümüzü de hızlandırdı. Son yüzyılda da devrim adına ne yapılmak istendiyse İslam'ı devirmek gayesi güttü. Şimdi diriliş vakti. Yeni bir tweet'i. Esra Erol'a bizi götüren yolun başı İsviçre Medeni Kanunu'nun kabul edilmesidir. Sorsan kadına özgürlük ve uygarlık kazandırıldı. Resmiyette tek eşlik, fiiliyatta zina ve fuhuş serbestliği. Kuvveden fiile batı ahlaksızlığı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ne amaçla Amerika Birleşik Devletleri 5 milyon dolar hibe etti? Ekrem ABD'ye veri versin diye. Dünya veriyle yönetiliyor. Gavura veri verenin geriye veremeyeceği bir şeyi kalmamıştır. Acımasız gidiyor. Sağlı sollu. Sürekli politik, sürekli politik. Hapse girince artist olup şöhretinize şöhret katmayı umuyorsunuz. Ama yanılıyorsunuz. Zira 90'lı yıllar çok geride kaldı. Bak Selo, Kodes'te çürüyor. Sizler de öyle olacaksınız. Dünyanın en ahmak insanlarından biri de Bill Gates'tir. Oho babaya bak, sağlam çakıyor. Kısacık bir dünya hayatındaki bunca zenginliğinden sonsuz ahiret hayatı için henüz bir sentlik dahi yatırım yapmadığı için. Bak ona da akıl veriyor. Büyük, büyük zeka, büyük esprili adam. Bu arada İmam Hatip Lisesi mezunu Gassalimizin bir avuç dolusu pamukla Mesut Yılmaz'ı köşede sabırla beklediğini de ilave edelim. Ya ölünün arkasından bu kadar pervasızca, bu kadar terbiyesizce konuşulması çok ilginç. Yani hadi benim gibi böyle birisi belki söyler çünkü biz sokaklarda yetişmiş adamız. Sen din adamısın, sen tarikat adamısın, sorsan sizin yani öbür dünyanız kesin, her şey tamam, ermiş adamlarsınız ama şu söylediğin lafa bak ya, olacak şey mi?
Menzil Yolu'nun bir tweetini de retweet yapmış. Tasavvuf ne değildir diye. Cemile Taşdemir ortaya bir soru sormuş. Recep Tayyip Erdoğan'ın 10 tane üniversite okumasına gerek yok. Sizin gibilerin canına okudu ya, o da yeterli. Ali Edizer olayı atlamış. Demek ki neymiş? Sadece okumakla adam olunmuyormuş. Emojileri falan da kullanıyor. Enteresan. Neden İmam Hatip liselerine duydukları öfke ve nefreti ilahiyat fakültelerine duymuyorlar? Çünkü ilahiyat fakültelerinin önemli bir kısmı oryantalistlerin yuvası durumunda ve CHP'nin diyemediklerinin sözcülüğünü yapıyorlar. Bak oradan da ilahiyat fakültelerine takıyor. Tıkla Müslüman tıkla, odayı tıkla, sözcüyü tıkla. Tıkla ki adamlar senin tıklaman sayesinde reklam alıp para kazansınlar. O paralarla da sana yol, su, elektrik olarak geri dönsün. Kimin tıklayıp kimin tıklandığını ne zaman anlayacaksın? Uyarıyor. Birisi bir tweet atmış. Bu ayıp bize yeter. Eyüp Sultan'da Pierre Loti Tepesi'nin ismini eski ismi olan İdrisi Bitlisi Tepesi'yle değiştirelim diye birisi yine bir veryansını etmiş. Sürekli Twitter aleminde dolaşan Ali Edizer bunu da ıskalamamış. Hemen topa girmiş. Pierre Loti denen sözde Türk dostu, hakikatte şarkiyatçı, ahlaksızın ismi kaldırılmalıdır. Kamu personeli seçme sınavına girecek tüm gençlerimize başarılar dilemek isterdim. Lakin bu çok mantıksız. Zira bu bir yarış. Çoğunluk izafi olarak başarılı olamayacak. O halde şöyle dua edelim. Kendisine ve Müslümanlara en çok faydası olacakları Rabbim muvaffak eylesin. Yani şöyle, kendi kitlesinin yazılı sınavlarda başarılı olacağını çok düşünmüyor. Hakir görüyor. Yani kendi kitlesinin bu işleri başarma çapının yetersiz olduğunu görmüş. Ama ne diyor? Eskiden hani sorular çalınırdı, öyle kendi adamlarını bir yerlere sokarlardı. O da şöyle yapmış. O halde şöyle dua edelim. Kendisine ve Müslümanlara en çok faydası olacakları Rabbim muvaffak etsin. Yani kardeşim bir el atın. Biz bu işleri organize edemiyoruz. O çap yok bizde. Yani şu bizim personeli uzaktan bir işaretleyin, tanıyın, onlara bir hal yolu, bir kolaylık sağlayın, onları geçirttirelim gibi bir tüyo vermiş. Ben öyle algıladım bu işi. Başka bir tweet'i. Covid-19'a yakalanmış bir kişi erken mirasçı olmak için bilerek yaşlı anne ya da babasına bulaştırırsa ve anne baba ölse bu kişi mirastan mahrum kalır mı? O Medeni Kanunun en büyük düşmanı Ali Edizer'e verilen en büyük pas hemen 90'a çakmış. Medeni kanun muhakkak aslına rücu ettirilmeli. Milletin boğazına haram lokma girmesine kamu sebep olmamalıdır. Aslay Dinçer bir tweet atmış. Samimiyetle bir şey soracağım. Neden bütün DHKPC'li teröristler cemevlerinden kaldırılıyor? Yine 24 saat Twitter'da timeline'da olan Ali Edizer cevap vermiş. Evet, ortaya öylesine bir soru.
Oradan böyle cemevine de çaktırmadan girecek de ben girmeyeyim diyor. Bak bir şey var, ben onu retweet ediyorum. Oradan devam edin siz. Cezaevinde bir kadın terörist avukat acından ölmüş. Devlet ekmek mi vermemiş? Yoksa masum ve salih bir savcının katilini ettiğini bulduran bir cilve mi? Özetle acınız daim olsun ve darısı diğer teröristlerin başına olsun. Böyle de insani, böyle de gerçek anlamda güzel bir insan.
Evet, bitti, kalmadı. Batan geminin malları kalmadı. Ne kalmadı? Türkiye'de sol kalmadı. Demokratik sol, solun demokrasisi, halkın solu, CHP'nin solu. Hiçbiri kalmadı. Niye kalmadı? Adamlar 2 sene sonraki seçim için bile Abdullah Gül mü olsun, Ali Babacan mı olsun? Allah Allah. Niye? Çünkü bizde yok. Bizde aday olabilecek donanımda halktan ortalama bir Müslüman Türk'ten oy alacak adam yok. Ne yapalım? O halde AK Parti'den ikinci el şarampole yuvarlanmış, yoldan çıkmış, az hasar almış, çok hasar almış eskilerden bir tanesini aday gösterelim. Bu eski bir başbakan, ikinci el bir başbakan da olabilir tabii. Hay. Güle güle sol.
Evet.
Bitişin de güzel. Ha.
Böyle esprili, böyle son derece komik, enteresan bir arkadaşımız. Tabii bu aralıksız olarak en çok kime takmış durumda? LGBT. LGBT'nin dayanışmasının %1'i bizde yok. Ya rekabet edeceği kesimler de bak Bill Gates, LGBT. Yani adamlardan ne istiyorsun sen ya? Azınlıklar. Zaten bütün düz dünya alem üstlerine çöküyor. Ya senin gibi bir doktorun tırnak içerisinde okulmuş, yazmış bir başhekim yardımcısının yani bu konuya böyle mi bakması lazım? Sen sıradan bir insan mısın? Bahsettiğimiz kişi Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Ali Edizer. Yani bütün bunları söyleyen kişi bu. Yeni bir tweet'i. LGBT her türden ibnelik diye parantez içine almış. LGBT için onur yürüyüşünü özgürlük sayanların Diyanet'in kapatılmasını, tüm tarikat ve cemaatlerin yasaklanmasını istemeleri tabidir. Vay. Yine takmış LGBT'ye. Baba niye bu kadar sen bu konuda şeysin, baskın duruyorsun? Yani daha başka acaba sen bir doktora mı görünsen? Ya vardır çevrende bir arkadaşın falan, bir sordaki ben niye bu kadar LGBT'ye takık vaziyetteyim? Ya bu belki başka bir sorunun, başka bir hastalığın işareti olabilir. Çanakkale'de 252 bin şehidi bu topraklarda LGBT hüküm sürsün diye vermedik. LGBT'yi de gene tırnak içerisinde iple deyince kızıyorlarmış. Baba gene takmış, takmış LGBT ve eşcinsellik konusuna. Kim bu takan kişi? Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Ali Edizer. Ve buradan da kendi gazetesine, yani bizim gazetemiz dediği Sabah gazetesine bir sistemde bulunmuş. Gazetenin adı Sabah, hani çok sadıkane bizi destekleyen renkli gazete. İnternet sayfasındaki haberde Bülent Ersoy'un makyajsız son hali yürek burktu diyor. Biz de LGBT'ye ahlakımızı ve ailemizi yıkıyor, saydırıp duruyoruz. Allah ıslah etsin bu bizimkileri diye bir sistemde bulunmuş. Abi Anadolu'da neler oluyor?
Anadolu'da neler oluyor ya? Kızıl kıyamet kopuyor. Bak bu saçları kesik tip Ramazan, Adanalı bir fenomen. Sürekli hikayesi tişört yırtmak, bu tip hikayelere girmek. İlerleyelim bakalım başka fenomenlerimiz. Bir pazar gününde böyle manzara izleyen arkadaşlarımız var. Ağır manzaralı izliyorlar ama bu Türkiye değil. Biz yine gitarcı kardeşimizin bu güzel solosuyla bugün de kapatalım.